Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ama şöyle bir sıkıntı var. Bugün yanımızda Ahmet yok. Evet. Yok çünkü ben anneannemin yanına geldim. O da bizim evde oturduğu için o bizim evde kaldı. O gelmedi. O yüzden ben bugün Ahmet siz video çekeceğim. Hadi hemen video geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şöyle bir şey açmak bayağı uzun. O yüzden böyle yani. Kaçındır orada video dışı bayağı bir şey yaptık. Yani önce bayağı bir şeyler yaptık. Gördüğünüz gibi önceki videoda bir bunları bulduk önceki bunları anlatayım. Önceki videoda hatta video dışı yaptık bunları. Şimdi arkadaşlar dünkü videoda söylediğimiz gibi bugün yapacağız ama evimizi böyle büyük bir alana yapıyoruz. Aha da buraya yapıyoruz. Şurada bakın ne kadar büyük. Güzel güzel, tamam tamam tamam. Şimdi şimdi arkadaşlar video dışı ben sonra onu atamıyorum şu an yani. Öyle işte şimdi videoyu tekrar bakmamız odun var, hatta dev gibi bir ev yapabiliriz. Ama yani bilemedim. Büyük olmayabilir bilmiyorum. Ama ben çok büyük bir ev olacak. Ya ben niye habire yanlış yanlış yerlere koyuyorum? Şöyle bir olsun. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra şuradan şöyle olsun. Şuraya boş bırakıyorum. Oraya kapı koyacağız. Şöyle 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 kıralım. Baya büyük oldu gördüğünüz gibi. Minecraft birinci bölümdeki evden büyük olmaz. Çünkü oraya bayağı bir ev yaptık yaratıcı olmadan. Yani arkadaşlar bize biraz proluk var. <laughs> Da şu bak şurayı da açsak böyle yani arka giriş gibi bir şey olur. Neyse açmayalım bence. Şuralarda çimenleri. Vallahi ben bir işi yaptım evi ama kırdım direkt evi çünkü ne ne sizin görmenizi istiyorum hemen. Bakın ne gibi. <laughs> Şimdi arkadaşlar elmas yürek yapmayacağım tabii ki de. Demir bayağı vardı bizim. Ben anne iki tane demir blok yaptım. Ne için yaptım da bilmiyorum. Demir zırh yaptım, böyle önümüzü göremiyoruz. Ama onu birazdan şimdi çıkartacağım.
Evet, şimdi bayağı karpuzumuz, tohumumuz, şeker kamışımız, bal kabağımız, kakao çekirdeklerimiz, bambularımız var. Karpuzumuz çok var yani, acıkırsak tabii yiyeceğiz. Ve şimdi bir tane kürek yapmamız gerekiyor. Bir tane demir aldım. Hani bir tane daha küreğe ihtiyacımız var. Bir tane daha dur. Şöyle bir tane çubuk alalım. Ondan sonra buraya gelelim arkadaşlar. Şöyle şunu da al. Bir tane çubuk yapacağız. Bayağı <laughs> tabii arkadaşlar. Bir tane demir kürek yapacağım. Demir kürek yaptım. Evet, demir küreğimizi alalım. Şimdi. Hmm. Şimdi. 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 Dur, he, dur, dur. Yanlış. Yanlış yaptık. Şimdi şöyle şuradan kazmaya başlayacağız. Çünkü yanlış odundan yapmamız gerekiyor. Şimdi şuraları da kıralım. Kır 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 kır. Şey, önceki Minecraft videosunda da aynısını söylüyorum he. Ama önce videoda sesim biraz kısıktı, kusuruna bakmayın. Buraya da bunu koyacağım. Nedir? Nedir? Wart bloğu. Değişik bir blok. Minecraft'ta ilk defa görüyorum. Neredeyse ilk defa görüyorum çünkü bir yıl oynuyorum. Bakın. Bir yıl dedim. Bir yıldır Minecraft oynuyorum. Yemin ediyorum böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey neredeyse bayağı bir yıl ne ama. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum çünkü yeni aldım. Odunla kaplayacağız. Şuradan. Ev böyle olacak. Bu da ev bayağı güzel olacak bence. Şurada. Nasıl güzel bir şey olacağını ben de çok merak ediyorum. Güzel, yani güzel bir ev olacağına eminim. Ben, siz de eminsiniz değil mi arkadaşlar? Bence güzel bir ev olabilir. O yüzden şöyle Mine, önceki Minecraft videosunda içi izleyebilirsiniz. İkide bayağı güzel şeyler yaptık. Yani ikide neler neler yaptık. İkide taş topladık, bir şeyler topladık, topladık, video dışı bayağı şeyler topladık. Yani görmeniz lazım. İzleyin, birinci bölümü izlemeyin. beş like geldi onun. <laughs> Ama arkadaşlar orada videoda ses gelmiyor işte. Videoda ses gelmiyor. Ama bu aralar videolarda hep ses geliyor. Bilmiyorum, bence iyi oldu. Ne dersiniz? Tamam. Kanalda dört video var. Bununla beraber beş video ediyor. Tabii siz daha izlemiyorsunuz. Siz daha bugün izleyemeyeceksiniz galiba. Bilmiyorum. Belki izleyeceksiniz bugün.
Hmm, bilmiyorum. Allah Allah. Dur bir dakika. Ben belki siz bugün izliyor olabilirsiniz bu videoyu. Galiba bugün izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar bu videoyu izler, siz bu videoyu izlerken şu anda bizim şu anda saat yani iki, yani siz bu şu anda siz bunu akşam izleyeceksiniz ama ben çekerken video saat iki falan, sabahın ikisi falan. Yani gündüz yani hayatımda ilk defa bu saatte başka bir başka bir saat olsa günlük video atsam bu kadar olmaz. Sabahın sabahın ikisinde çekiyorum. Yani bence siz de emeğime videoyu bugün beş like atın. Bakın lütfen. Lütfen beş like atın. Allah peygamber beş like atın. <laughs> Ben ne diyorum? beş like. Atarım beş like oğlum, atarsınız ya. Bakın video kaç abone, beş kişi beş kişi abone olsa, beş kişi like atsa kanala yeter ya. Lütfen beş like istiyorum. Kolay ya, beş like atarsınız. Atarsınız beş like çok kolay. Bakın. Eğer yarın videoya bu videoya beş like gelirse videoya, çünkü iki like geldi. Yani gidip bakabilirsiniz. Tam iki like var. Yani iki like bilemedim, beş beş like atarsınız herhalde. İlk video beş like attınız. Bakın ikiyi çektik. Daha üç ay oldu. Neredeyse iki çektik ama bir şekilde üç ay oldu neredeyse. iki buçuk ay oldu. Yani şimdi evi o yüzden o video o dünya gitti. Unutuyor. iki üç ay geçince. Allah arkadaşlar iki üç ay geçiyor ya, videoyu unutuyor insan. Şimdi çatısını yapmak gerekiyor. Çatıyı da yapacağız herhalde bir türlü. Bir şekilde yapacağız ama evin içi güzel oldu. He, ne dersiniz arkadaşlar? Bence evin içi güzel oldu. Hemen odunlarımızı toplayalım toplayalım. Bir ev yapacağımızı düşünüyorum. Bence bu ev bayağı güzel olacak arkadaşlar. Hemen bu ev yapacağız ama bayağı güzel olacak. Bu ev yılların evi olacak. Tabii yılların evi olmayacak. Hayatta kalmada bize yani bir şeyin içine bir başını sokacak yetiyor zaten. Sonra başka arkadaşlar da gelebilir. Mesela sadece Ahmet gelmez. Benim başka arkadaşlarım da gelebilir. Mesela yeni bir tane benim kuzenim var. Kanalda ilk defa göreceksiniz, bir gün kanala gelebilir. Adı Salih. Belki videoda bir gün görürsünüz siz de. Yanıma alırım.
Bir gün yanıma alırım kanalda. Yani kanalda onu bilmiyorsunuz çünkü kanalda hiç videosu yok. Sadece kanalda yanımda ilk konuğum sadece Ahmet var ve Ahmet'le de bugün çekecektik ama ben maalesef anneannemde olduğum için olmaz, çekeme diyor. Çekemiyoruz. O yüzden olsun, olsun ama. Ama olsun, buna değer mi değer? Değil mi kardeşlerim? Bence de yeter. Bence buna değer arkadaşlar burada. İçeriden ses geliyorsa kusuruna bakmayın. Hani bayram yani. Gidiyorlar telefonda konuşuyorlar hani. Anneler bildiğiniz gibi bayram ya. Hani herkes bayramlaşıyor. Bu arada bayramınız mübarek olsun hepiniz. Buradan bayramınız mübarek olsun diyorum. İyi bayramlar geçirin dileğiyle. Diye devam edelim. Hatta ben açıkmışım ya. Dur bir dakika arkadaşlar. Bir tek karpuz alayım. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Evet, efekti ben veriyorum bu arada arkadaşlar. Ağzımla veriyorum. Aşağıda önce kıracağız. O güzel ev oluyor bence. He, güzel ev oluyor. Çok güzel bir ev oluyor. Hemen şuraları da yapalım. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Vallahi güzel arkadaşlar. Güzel güzel. Güzel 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 ev. Ev, ev bayağı güzel. Çok beğendim. Beğenenler videoyu like atsın. Evi beğenenler videoyu like atsın. Zaten bu evi ışıklandıracağız daha. Meşale yapmamız gerekiyor. Kömür bulmamız gerekiyor. Yani biz bir point çektik madeni. Yani biz içimiz dışımız maden oldu video dışı. Bayağı bayağı maden yaptık video dışı. Sonra onlarla bir şeyler yaptık işte. Video dışı içimiz dışımız maden oldu. Heh, tamam arkadaşlar. Sizce ev güzel oldu mu? Bence ev çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Aa, bakın arkadaşlar çok çok güzel detay buldum arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel detay yapmak şu çok güzel bir detay, bakın. İzleyin bakın nasıl bir detay yapıyorum. Çok güzel bir detay geldi aklıma. Çok güzel. Aklıma geldi şimdi, bayağı güzel bir detay yapmam gerekiyor. Bakın. İzleyin. Bu böyle ya. Bakın gördünüz mü? Çok güzel olmadı mı bakın. Kenara.
Detay. Meşale gerekiyor ev için, bayağı büyük oldu. Evet, hemen hemen evin içinde şöyle bunları da böyle kıralım. Acaba uf, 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 envanter doldu arkadaşlar, envanter doldu. Ne diyecek? Allah Allah. Envanter doldu. Burayı nasıl şimdi? Sandık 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 şeydeyse heh, cepte sandık. Sandık cepte. Hemen gidelim. Koyalım. Şunları da kırayım, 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 kırayım. Kırayım, kırayım. Şunu da kırayım. Hemen, hemen şunları da kıralım. Hemen bunları da kıralım. Tamam. Buraları şöyle yerleştirelim. Hemen şunları şöyle, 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 şöyle. Bu arkadaşlar bugün bu arada altın zannetmeyin. Bunların ikisi yün. Chest'e koy yemekler. Budur, odur. Aynen sonunda be. Huzurlu bir evimiz oldu sonunda değil mi arkadaşlar? Bu Minecraft bölümünde sonunda huzurlu bir evimiz oldu. Yani güzel bir evimiz oldu. Hatta arkadaşlar bayağı güzel oldu sizlere. Söyleyeyim, bayağı güzel oldu ama şöyle bir sıkıntı var. Biz şunu bizim evimizi değerlendirme meşalelerle kaplamamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar meşale, kömür. Şimdi madene inmek istemiyorum. Nereye gideceğiz? Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika arkadaşlar. Uzun sürüyor. Ben video Nether'a hemen geliyorum. Arkadaşlar bayağı uzun sürdü. Ben bu kadar olacağını beklemedim. Arkadaşlar ben biz video dışı Minecraft'ta Cehennem kalesine sonunda geldik. Hemen şöyle. Hop, nedir tuğlasıyla çıktık. Ve arkadaşlar burası çok karanlık. O yüzden Blaze arkadaşlar. Blaze'ler geldi. Allah Blaze'ler bastı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Arkadaşlar düştük ya. Ha Blaze, Blaze, Blaze sakın vurma, sakın vurma, vurma. Neredeyiz lan biz? Anam, hani nerede? Ya ben de diyorum ne oldu diyor. Neyse ilk önce biz meşalelerimizi gerçekten yaptık meşaleleri. Aa meşale. Yes. Üç tane. Meşale. Hayır arkadaşlar. Yağmacı gel. Nereye gidiyorsun yağmacı? Pislik yağmacı. Buraya Ah, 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 arkadaşlar bu arada size tam doksan bilgisayardan oynarsanız ama doksan arkadaşlar bu, bu kötü insanlar ama ya kimsin ya? Arkadaşlar biz salmadı bunlar bizi. Oh be, öldü. Bittiler herhalde arkadaşlar. Köyüm, evim yağmadılar ya. Yağmadılar valla. Eve bir kapı yapalım. Hemen şöyle kapı ben olayım. <laughs> Kapı ben olayım. <laughs> Kapı ben olayım arkadaşlar, ne malıyız artık. Ana.
Ne? Okum oldu beş tane. Çüş. Var. Uhu. Arkadaşlar kapıya ihtiyacım var. Kapı kapı. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı. Kapıya ihtiyacımız var. Kapı. Kapı yapalım ya. Vallahi arkadaşlar yatağımız falan da yok. Time set daha çekiyoruz. Habire. Zaten checkpoint çekiyoruz. Yatağa gerek yok yani. Time set daha çekiyoruz. Bence kaskı değiştirelim ya. Kask bu olsun. Arkadaşlar bir sabah yapayım hemen. Hemen bir sabah yapalım. Saat gündüz. Hemen. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu. Bence bugün videoyu burada sonlandıralım. Göz gibi evimizi yaptık. Evet arkadaşlar evimiz böyle. Bence evimiz güzel oldu ya. Yani güzel oldu. Bir kapı yapalım ilk önce de videoyu sonlandıralım. Çünkü bayağı uzun oldu yani video neredeyse yirmi dakika olacak. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geleceğiz birazdan. Tamam. Bir kapa. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bir zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.